Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla daha sizlerleyiz. Ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Hazar Çelik.
Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Harun Canlı. Evet Hazar Hocam, bugün ne yapıyoruz?
Evet, bugün L D yüz elli R S modeline bakacağız. E, Godox'un L E D panel ışığı yeni model. E, bununla ilgili bir yetmiş beş watt bir de e, L D yüz elli R modeli var. Bu aradaki model kare versiyonu yüz elli R S modeli.
Zaten bu bildiğim kadarıyla S square, yani kare anlamından geliyor.
Tabii tabii aynen kare ve bunun büyük bir dikdörtgen hali var. E, bunları inceleyeceğiz. Şimdi yüz elli R S modeli e, L D yüz elli, yüz elli wattlık bir model.
Hı hı.
E, yüz elli wattlık R G B bir L E D panel olarak geliyor bize.
Ee, hocam şimdi yüz elli wattlık ışık demişken e, bunun aydınlatma gücü nedir?
Şöyle lüks değeri olarak hani bir karşılaştırma yapayım.
Hı hı.
Şimdi L E D, e, L D yüz elli R S modeli on sekiz bin beş yüz lüks değerine sahip.
Hı hı.
Şimdi bunun karşılığı olarak mesela F V yüz elli var. O da yüz elli wattlık bir güç.
Hı hı.
E, ama ondaki lüks değeri, buraya notumu almıştım. E, on iki bin lüks değerine sahip. Yani L E D panel olduğu için biraz daha sert bir, daha yüksek bir ışık veriyor.
Hı hı.
E, karşılaştıracak olursak arkadaşlar mesela diğer L E D e, grubunda mesela L E D bin, L E D beş yüz gibi modeller var. Şu an aynen o L E D grubundaki en yüksek model şu an L E D bin modeli.
Tam onu soracaktım. Hı hı.
L E D bin dört bin dört yüz lüksken bu model on sekiz bin beş yüz lükse sahip. Yani çok daha sert bir ışık veriyor ve artı olarak R G B modeli olarak geldiği için daha fazla bir güç üretiyor ve daha fonksiyonel bir şekilde kullanılabiliyor.
Ee, şimdi bu R G B dediğimiz yani bütün renkte ışık, e, renklerin hepsini alıyor.
Tabii tabii üç yüz altmış tane rengi var. Ee, bir de L C beş yüz, işte S Z yüz elli gibi modellerden aşina olduğumuz efekt modları var. İşte polis çakarı, işte mum efeği, havai fişek efeği falan hepsi mevcut, ee, eski modellerden bildiğimiz.
Ee, ben zaten o özellikle havai fişekte ateş efektini çok seviyorum. Çok keyifli oluyor.
Tabii tabii yani sektörde de çok kullanılıyor. Yani müzik kliplerinde falan da oldukça kullanılan bir e, modu.
Aynen öyle.
Ee, onun dışında şimdi diğer e, modellere göre, yani sabit ışıklara göre nasıl bir avantajı var oradan bahsedeyim. V-mount batarya takılabiliyor. Yani e, bataryayla dışarı çıkıp kullanabiliyoruz modelimizi.
Oo. Yani biz bunu istersek elektrikle, istersek bataryayla portatif olarak istediğimiz yerde kullanabiliriz.
Tabii yalnız kutu içerisinden batarya çıkmıyor.
Hı hı.
V-mount dediğimiz e, batarya sistemiyle çalışır. Hani sektördeki arkadaşlar bilirler V-mount'u. Hani çok yaygın bir batarya tipidir. Onunla beraber bu yüz elli wattlık L E D panelimizi kullanabiliyoruz rahatlıkla.
Ee, V-mount bataryada yirmi altı watt olanını kullanıyor.
Tabii yirmi altı watt olanını kullanıyor. Şimdi bu modelin bir de yetmiş beş watt olanı var. O on dört watt kullanırken bu yirmi altı wattlık V-mount e, batarya kullanıyor.
O yönden bayağı keyifliymiş. Evet hocam, şimdi ben şeyi soracağım. Bunun e, Kontrolünü nasıl yapıyoruz? Yani illa üstünden yapmamız gerekiyor mu?
Yok, kontrolcü şöyle.
Kumanda sistemi var mı?
D M X kontrolcüsü var. Zaten kendi üzerinde D M X girişi dediğimiz bu internet portuna benzeyen bir giriş var.
Hı hı.
E, o girişten kullanıp D M X kontrolcüsüyle atıyorum üç tane L D serisi ışığımızı aldık. Üçünü de aynı güçte, aynı tonda, e, kullanmak istiyoruz. Programlayabiliyoruz. Ya da işte Godox'un R C serisi kumandayla ku-, ku-, kumanda edebiliyoruz. Ama en güzel özelliği cep telefonu uygulaması.
Benim en sevdiğim bu.
Aynen, favorimiz. Hem ister Android'de ister Apple'da kullanılabiliyor ve uygulamanın arayüzü çok güzel arkadaşlar. E, bütün işte H S I değerlerini, e, bütün işte R G B, C C T hepsini kullanabiliyoruz burada. Çok başarılı bir uygulaması var. Uygulama üzerinden kontrol edebiliyoruz.
Ee, bu arada hocam ben şimdi şeyi soracağım. Ee, bu eskiden bizim alışık olduğumuz jeller vardı.
Hı hı. Bu şey, e, flashların önüne geçirdiğimiz jel sistemi, renk filtresi jeli.
Ee, aynen öyle. Aynen öyle. Ee, şimdi bunlar R G B her rengi veriyor ama o jelleri de biz burada kullanabiliyor muyuz?
Tabii kendi içerisinde eskiden kullandığımız aynı bu Fujifilm makinalardaki analog film simülasyonları var ya, onlar gibi jel simülasyonları var kendi içerisinde. E, jel takmış gibi önüne, e, simülasyonlar var içerisinde. O rengi direkt olarak verebiliyor.
Yani hazır olarak ya bu, bu muydu, şu muydu de, demek yerine direkt o jeli.
Tabii tek tek numaralandırılmış bir de. Yani numarasını kaydedip o renk modunda kullanabiliyoruz bu ışığımızı.
Oo, süper. Evet, şimdi hocam, ee, bu ışık sisteminde aktif soğutma sistemi dediğimiz fanlı bir sistem var.
Hı hı. Tabii.
Bu fan dip seste nasıl etki ediyor?
Şöyle, şimdi bugün video çektiğimiz için bir, bir, bir kapatmayı tercih ettik. Yani kendi üzerindeki fanı kapatılabiliyor. Ee, ama yüzde elli güçle çalışıyor.
Hı hı.
Yani yüz elli wattlık bir ışık bu. Ee, fanını kapattığınız zaman yetmiş beş watt civarına düşecek. Birazcık güç düşümü oluyor ama fan sesini de tamamen kapatmış oluyorsunuz. Çünkü güçlü bir ışık. Yani hani bu kadar sert bir ışık verebilen, yani on sekiz bin beş yüz, e, lüks değerine sahip bir ışıkta mecburen fan sistemi oluyor. Ama çok aşırı bir fan sesi yok. Yani onu belirtmeliyim. Çok öyle hani dip ses yaratacak kadar büyük bir fan sesi yok. Ee, sadece hani birazcık daha sessiz olsun diye kapattık. Zaten şu an hani çok da göz almasın diye yüzde dokuz güçle, e, yakıyoruz burada. Ee, ama istediğimiz zaman yüzde yüz güçle fanını aktif edebiliyoruz.
Bu arada ben şeyi de söylemek istiyorum. Şimdi fan sesini kıyaslamak açısından. Mesela şu an iki tarafta da bizim aslında bir, e, L D'miz var ve onların fanları açık şu an aslında.
Tabii mesela bir bu tarafta bir bu tarafta bir yetmiş beş wattlık bir de yüz ellinin, e, dikdörtgen versiyonu aktif bir şekilde çalışıyor burada. Şu anda çok öyle bir fan sesi duymuyoruz açıkçası. Hani rahatlıkla sektörde kullanılabilecek ışıklar bunlar.
Aynen öyle. Ben, e, şeyi de sormak istiyorum. Şimdi bunun aksesuarları, e, nedir? Nasıldır? Nasıl alınır?
Şimdi şekillendirici yönünden iki tane şekillendiricimiz var. Zaten bu L D serisini ileriye taşıyan nokta şekillendirici takabilmek. Şekillendirici olarak <coughs> şekillendirici olarak üzerinde zaten bu flaplar kendi kutu içerisinde geliyor.
Hı hı.
Ama şuradaki gridimizi biz takıyoruz. Yani ekstra olarak grid alabiliyoruz.
Yani içindeki honeycomb kısmını
Tabii tabii honeycomb'imizi kendimiz alıyoruz. Opsiyonel olarak satılıyor. Ama şuradaki flaplı sistem, ışık yönlendirmek için olan sistem kendi kutu içerisinde çıkıyor arkadaşlar. Ee, burada bir gridimiz var. Ya da şöyle En büyük avantaj burada gridli softbox takabiliyor olmamız.
ben şöyle alayım.
Ee, burada yine harici satılan bir aksesuar bu. Kendi softbox'ı var arkadaşlar. Ee, kurulum oldukça kolay bir softbox. Ee, hani diğer Bowens e, mount'taki telli sistem değil. Kendi arkasından cırt cırtlı sistemi var ve emniyet kemerli bir sistemi var.
Hı hı.
O şekilde takıyoruz. Ee, zaten şekillendirilebilir bir panel olması bunu çok büyük öne çıkarıyor.
Kesinlikle öyle.
Hani hem yüz elli watt hem R G B hem softbox takabiliyoruz. Burada diğer L E D e, rakiplerine göre çok büyük bir avantajı var. Çok büyük bir şekilde öne çıkıyor. E, grid olması zaten büyük bir avantaj. Yani bu grid'i de ekstra almıyorsunuz.
Aynen öyle.
Yani kendi üzerinde çıkıyor. E, bu softbox'ı aldığınız zaman grid'i içerisinde.
Hatta şöyle isterseniz bir takalım hocam.
Kullanım yönünden de aynen kuralım hatta şöyle. Çünkü takması çıkarması oldukça basit. Aynı e, speedlight e, kafaların üzerine takılan cırt cırtlı sisteme benziyor.
Çok pratik bir yöntemi var. Ben şöyle yardım edeyim.
Zaten dört tarafında arkadaşlar yerleri var. Onları hızlı bir şekilde oturtuyoruz.
Şöyle hemen şu aradan da cırt cırtları takıyoruz.
Bir de arkasında bir kemer gibi bir yeri var. Onları da takıp sağlama aldığımız zaman asla düşmez arkadaşlar bu. Çok sağlam bir şekilde. Zaten klipsli arkaları. Evet, şu an hazır mesela softbox'ımız. Bu şekilde kullanabiliyoruz bunu. Ee, çok pratik bir şekilde her yere taşıyabiliriz.
Şöyle ben geri indireyim.
Yani aslında ağırlık yönünden de çok da ağır bir ışık değil. Yani hem yüz elli watt hem softbox takılabiliyor. Ee, onun dışında full R G B, telefonla kumanda edilebiliyor. Çok büyük bir avantajı var. Ee, bir de artı olarak şeyden bahsedeyim. Hani arka panelde bahsetmediğimiz bir yer var.
Hı hı.
Ee, dört tane atanabilir tuşumuz var. Ee, bu tuşlara favori bir rengimiz var. Mesela işte iki yüz altmış sekiz derece mavi rengi dedik. O mavi rengi buraya atayıp hızlı bir şekilde işte devamlılık gerektiren sahnelerde kullanabiliyoruz bunu.
Yani istediğimiz zaman bu dört tane moddan istediğimiz hemen hızlı bir şekilde aktarabiliyoruz.
Tabii ister kırmızı atayalım, ister turuncu, ister mavi. Bunlar tamamen bizim seçtiğimiz ayarlar. E, preset tuşlarıdır. Preset bir şekilde hızlı bir şekilde oraya aktarabiliyoruz.
Evet, zannediyorum başka anlatacak bir şeyimiz kalmadı.
Evet, umarım aydınlatıcı bir video olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.